Arkadaşlar merhaba. Bir videoda daha beraberiz. Bu videomuzda yeni Android telefonlarda önbellek silme işleyeceğiz. Şu anki telefonum Samsung A51. Bir ay oldu neredeyse alalı. Samsung'lar yani ne kadar yeni alırsan al, en iyisini al. Yani yeni de iPhone diyorum. Bu dipnottu. Geçelim. Önbellek veri silme yapacağız arkadaşlar. Önce ayarlara girelim. Burada açıklayarak gideyim ben size. Daha önceki Android sürümlerinde cihaz bakımı veya depolama, hafıza ayrı ayrı yerlerdeydi hepsi. Böyle kutucuğun içinde değildi. Cihaz bakımına giriyoruz. Depolamada yok. Önbellek veri silme yok arkadaşlar. Hafızaya giriyoruz. Hafızada yok. Gördüğünüz gibi. Öncekilerde nasıldı? Giriyordunuz hafızaya veya depolamaya. Oradan önbellek veri silme butonu önünüze geliyordu. Şimdi hafızaya girdik. Burada şimdi temizleme yazıyor mesela burada. Bu RAM temizliyor. Önbellek silmez. Temizleseniz bile burada yapacak olduğu şey RAM temizliği. 1.8 GB kullanabilir vardı az önce. Şimdi 2.6'ya yükseldi. Bu RAM arkadaşlar. Bununla işimiz yok. Yani diliyorsanız onu da yapabilirsiniz çünkü telefonun yükünü azaltıyor biraz işlemcinin. Biz bunu nereden bulacağız? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yeni telefonlarda önbellek silmek için uygulamalara gidiyoruz. Uygulamalara girdiğimizde bütün uygulamaların kendi ön belleği var arkadaşlar. Kendi ön belleklerini tek tek girip silmeniz gerekiyor. Buradan bir arama yapalım. Twitter'ın ön belleğine bakacağız şimdi arkadaşlar. Ne kadar depolama diyelim. Twitter'ın ön belleği, yani kapladığı alan 250 MB'mış arkadaşlar.
250 MB. Ne yapıyoruz? Buradan ön belleği temizleme tuşumuz aşağıda yer alıyor arkadaşlar. Buradan önbellek veriyi temizleme yapıyoruz. Yaptık. Gördüğünüz gibi burası sıfıra düştü. Burası sıfır. Bu şekilde bütün mesela en fazla nerede resim, video, bunlara nerede göz atıyorsunuz? Instagram, Facebook. Facebook'u az önce silmiştim, o yüzden gerek yok. Instagram'a bakalım. Instagram'a bakalım arkadaşlar. Instagram'da gördüğünüz gibi 375 MB önbellek depolaması yapıyor şu anda. Sildiğimizde o da gördüğünüz gibi sıfıra indi. Böyle böyle bütün hepsine göz atabilirsiniz ama hepsine göz atmanıza gerek yok. Zaten belli: Instagram, Facebook, Twitter, varsa TikTok'unuz, varsa Periskopunuz. Yani bunlar en fazla önbellek kaplar. Yani sizin telefondaki hafızanızı meşgul edecek uygulamalar bunlar. Yani Snapchat, Pinterest. Genelde bunlar yani fotoğraf açıp baktığınız için. Bunda da temizleme yapıyoruz. Sıfır. Gördüğünüz gibi yine sıfıra indi. Bu şekilde bütün uygulamaları temizliyoruz arkadaşlar. Buradan bir de Scope'a bakalım. Scope depolama. Bu da gördüğünüz gibi 329 MB. Yani şu zamana kadar sildiğim 4 tane uygulamada sildiğim, bu da 5. olsun. 320 diyelim. 4 1.2 GB yer kaplıyordu şu ana kadar sildiğim önbellek miktarı. Bununla beraber. Gördüğünüz arkadaşlar bu da 0 oldu. Bu şekilde yapabiliriz.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sorunuz olursa sormak istediğiniz bu videonun altına yapabilirsiniz. Teşekkürler. Beğen butonuna basın ayrıca. Her zaman video atmıyorum ama yine de yararlı olduğunu düşünüyorum. Yardımcı olabilirsem ne mutlu bana.